Yoyum da guruduyum, yoyum da guruduyum. Oy, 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 yar senin dillerini, yar senin dillerini ben nasıl unutuyum, ben nasıl unutuyum? Oy ellikten, ellikten, su gelir gazellikten, yarime nazar değmiş, besbelli güzellikten. Oy ellikten, ellikten, su gelir gazellikten, yarime nazar değmiş, besbelli güzellikten. Oy ellik.
Şu dağlar kömürdendi de, geçen gün ömürdendi. Feleğin bir kuşu vardı, pençesi demirdendi.
Of lan of be. Şenliğe bak.
Feleğin anasına da ağlasın dertli dertli.
Ah ulan.
Ekini biçe biçe, ekini biçe biçe, bulamadım ucunu, bulamadım ucunu. Dahasını söylemem, dahasını söylemem. O yar bilir suçunu, Saliş bilir suçunu.
Eyvallah, sağ olun. Ay.
Bundan aşağı yukarı 25-30 sene oldu. Böyle bir kar yağdı. O zamanlar geçi davar vardı köyümüzde. Buradan her taraf kapandı. Tek çığırla çobancığın arduşlara çığır yardık. Böyle bir, daha bundan daha fazlaydı kar. Efendim, orada arduç yemeye götürdüler. Tek çığırından geçileri. Oradan sonra geldiler, getirdik buraya.